Şöyle yapıyor zincir bakımını. Bakıyor. Ha bu iyi la, bir şey olmaz bundan diyor. Benden çıkan yağ <laughs> alıyor fırçayla sürtüyor. La oğlum öyle bakım mı olur? Onu ben de yaparım. Benden çıkan yağ sürme kardeş. Bitmiş zaten o yağ. O yağ bittiği için benden çıkıyor. Fazla geçirmiyor arkadaşlar ya. Belki de bize fazla geliyor. Olabilir yani. Mesela herkes de aynıdır ama bize fazla geliyor olabilir. Ya da biz yapılan işi küçümsediğimiz için mi fiyatı pahalı geliyor? Bilmiyorum yani ama sonuçta pahalı geliyor yani. Gönül ister ki böyle servise gideyim. Böyle büyük bir yer olsun. Motorumu bırakayım. Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk. Çayım kahvem gelsin. Ne bileyim gazete versin okuyayım. Ya da böyle bir tane köşe olsun. PlayStation oynayayım kardeş ben orada. Langırt oynayalım. Muhabbet sohbet dönsün. Hesaba gelince de azalsın yani. <laughs> Ne var yani? <laughs> İşte tabii ben istediğimi söylüyorum. Yaparlar yapmazlar. Küfürleri yayınlayabiliyoruz mu? Ben bunu söyleyeyim ki. Gideceksin güzelce bir usta böyle pozisyonu beğenecek. Kazıklandıkça anlıyorsun bazı şeyleri, öğreniyorsun. Mümkün oldukça motorların başına dursunlar. Ufak tefek şeyleri kendileri yapabilir. En büyük örnek olarak mesela seni izlesinler abi. Yani sende birçok şey var. İçindeki zehir ettim iyi oldu lan, rahatladım.